Allah'ım sen dualarımı biliyorsun. Arkadaşlar bugün ızdırap olacağım. Devam edin izlemeye. Vezirler, ben şuradaki masaya geçiyorum. Siz bir eşyalarımı benim oraya bir taşıyın bakayım.
Merak etme güzel kameracığım, seni sonra tekrar geri alacağım.
Arkadaşlar ızdırap olacağım, ızdırap.
Kralım nereye bırakayım motoru?
Çirkin dandik motoru şöyle çek. Çok eğleniyorum çok.
Ulan ben bir kral olayım var ya.
Bir şey mi dedin? Onu buraya koy. Çayım nerede benim?
Buyurun kralım.
Beyaz tişörtünle bir temizle bakayım onu sen.
Yok artık.
Kalk. Senin motorun yok şu an bugün burada. Bir itirazın var mı? Sen niye gülüyorsun? Sen de git Ducati'yi temizle bakayım.
Emre senin var ya ben gelmişini geç.
Ben gerçekten Emre'nin dediklerini yapmaktan bıktım. İçeriye de bununla gireceğim. Laf yaparlarsa Emre ağzına sıçayım. Ben hiç kimse yok. <laughs> Çok utanıyorum.
Caner sen çok güldün bu arada sen.
Yok. Pipet var mıydı?
Şu bir lirayı bana altı yüz lira yap ya. Ya video bitmeden harcarsam o parayı bilemem artık.
Senin sigarana da.
Gelebilirsin. Beğenmedim.
Sanki götümde motor var.
Çabuk araba gelmeden.
Garson arkadaşa bir ekmek peynir sorar mısın?
Kralımız peynir ekmek istiyor da karnı acıkmış.
Haklısınız kralım, yap böyle.
Kralım.
Ha?
Gör bak ona neler yapacağım.
Senin söylediğini görür. Ben yapmayalım dedim.
Hadi kaçalım hadi. Sırf şunlar için çektiğimiz çileye bak. Bakkaldan da istemiyor. Öz dilekten. Haspam. Deniz. Az önce Emre aradı. Kral vezir çekelim diyor. <laughs> Sence hangimiz kral olur?
Umarım sen olmazsın.
Umarım Emre olmaz bence. Şuradaymış zaten ya. Mercan kafede oturuyormuş. Bence güzel bir video olacak gibi. <laughs> Hadi bakalım atla. Ama ben olursam kork. <laughs> Korkabilirsin. Motokeyf'in yeni videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Aa su geliyor. <laughs> Islandın mı? <laughs> Arkadaşlar az önce Redline Motovlog yani Emre beni aradı. Şurada ileride Mercan Kafe'de oturuyormuş. Canı sıkılmış galiba. <laughs> Kral vezir oynayalım dedi. İyi dedim, biz de zaten bu taraflardayız. Bakalım, umarım kral ben olurum. <laughs> Eğer zaten kral ben olmazsam bilin ki video burada biter. <laughs> Aa deniz olursa yandık. Deniz de kötü valla. Kankam afiyet olsun. <laughs> Hangimiz çekiyor önce?
Deniz çek.
Hadi hadi. Kadınlar onlar hadi.
Hadi. Gösterme.
Bunu da ben seçiyorum.
Allah'ım sen dualarımı biliyorsun.
Bakmayın, şöyle bir uzatın.
Ben bak. Çevir kanka.
Hadi be!
Bir dakika ne ne?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Bir dakika kardeşim. Ben sana konuşabilirsin dedim mi?
Eyvah eyvah eyvah.
Kralım.
Abartma sen de daha dakika bir gol bir.
Kralım.
Tamam kralım.
Buyurun kralım.
Tamam. Arkadaşlar bugün ızdırap olacağım.
Hiç şansım yok ya, hiç şansım yok.
Devam edin izlemeye.
Biz yavaştan kaçalım mı? <laughs> E hadi geç oturalım artık, hadi otur. Kralım, kaskımı çıkartabilir miyim?
Çıkartamazsın. Sana kim otur dedi? Sana size kim otur dedi?
Ne yapacağız, ayakta mı bekleyeceğiz video boyunca?
Ben benden izin al- kalk ayağa. Ayağa kalk.
<laughs>
Ayağa kalk.
Şaka mıdır?
Şaka. Ne? Bir şey mi dedi bu?
Ben bir şey demedim.
Siz vez- vezirim değil misiniz bugün?
Evet. Evet.
Kölem değil misiniz bugün?
Köle demeyelim de vezir diyelim lütfen.
Tamam sen otur, sen ayakta kal.
Eee? Lan ben sana yağ çektim, ben niye ayaktayım?
Niye ya? Ben ya istedim mi senden kardeşim?
Ee,
Buyurun kralım.
Şimdi benim her istediğimi yapmak zorundasınız değil mi?
Ahlaki çerçevede diyelim.
Ya okey tamam. Kanka ben bayağıdır ne almak istiyordum?
Kamera.
Hangisi?
üç yüz altmış.
Ee, bu sende vardı değil mi yanlış bilmiyorsam?
Yok, ben üç yüz altmış kullanmıyorum.
Var. Vezir.
<laughs> Kayıtta yalnız ha.
Sen şimdi hadi getir bakayım sen hadi.
Kamerayı.
Kamerayı getir kardeşim.
Eyvah.
Ne? İtiraz mı?
Gitti kamera.
İtiraz mı ediyorsun?
Yo, etmiyorum.
Aferin.
Sonra alacağım değil mi geri?
Herhalde. Bakarız. Belki şu an Let Go'ya da koyabilirim yani. Getir onu bana kardeşim.
Merak etme güzel kameracığım. Seni sonra tekrar geri alacağım. Buyurun kralım.
Aferin.
Oturabilir miyim?
Hadi otur. Ya da kalk ya.
Allah razı olsun.
Niye oturdun sen?
Sebep?
Kalk. Tamam otur hadi.
<laughs> Ya biraz Deniz'le uğraş ya. Tek köle ben miyim? Pardon vezir.
Sıra sıra bu, bu işler. Ayrıca bir dakika sana mı soracağım?
Ben bir şey demedim. Arka masadan geldi ses.
Diyeme. Bir de deseydin.
Yok.
Ben masayı beğenmedim ya.
Ee?
Vezirler, ben şuradaki masaya geçiyorum. Duydun? Ha, böyle.
niye buraya oturdun o zaman?
Oğlum motorlar burada.
Siz bir eşyalarımı benim oraya bir taşıyın bakayım. Hadi. Ben şu telefonlarımı alayım.
Kameramı alabilir miyim?
Münasebetsiz. Şuraya hadi.
Nereye?
Şu masaya geç, oraya gelirsiniz hadi. Hadi kardeşim.
Ulan ben bir kral olayım var ya.
Vezir. Hadi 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 abi. Hadi. Şöyle bir masamı düzeltsinler benim ya. Ben kral değil miyim kardeşim?
Anahtarımı da aldı. Motoru çalıştırıp da gidemiyorum ya. Sen dua et, bu daha ağır ondan. Benimkini sana taşıtmadı. <laughs> Bak ya, paşalar gibi oturdu oraya. üç yüz altmışı da koydu.
Arkadaşlar ızdırap olacağım, ızdırap.
Kralım nereye bırakayım motoru?
Şu çirkin dandik motoru şöyle çek.
Ducati oğlum bu.
Ben anlamam. Benim için şu an beş para etmez onu.
İyi mi böyle?
Tamam, öyle kalsın. Öyle kalabilir. Hemen koş, diğer vezire yardım et. Koş koş koş.
Ya ama bu haksızlık ya.
Hadi kardeşim. Hadi, itiraz edemezsin. Hadi.
Ya şu şuncacık motoru taşıyamadım mı?
Çok eğleniyorum çok.
Ulan ben bir kral olayım var ya.
Bir şey mi dedin? Çok yavaşlar ya. Onu onu buraya koyar mısın?
Arkasına bırakıyorum.
Onu buraya koy.
Ama bu çirkin.
Ne de? Ne?
Pardon pardon.
Kaskınızı nereye koymamı istersiniz?
Kaskımı şuraya yağ yapmana ya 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 ben sevmem yağcılık, yağ, yağcı vezirleri.
Yoruldum. Oturabilir miyim?
Kim dedi?
Kralım.
Oturamazsın. Deniz, o kaskı düzgün koyar mısın? Onun önünde GoPro var, bak masaya değiyor şu an.
Çok pardon, çok pardon.
Hadi biraz hareketler biraz hızlı olsun.
Tamam, tamam.
Hadi.
Peki.
Çayım nerede benim?
Hemen getiriyorum.
Getireceğim.
Çayım nerede? Deniz sen buraya gel.
Çayı bitmiş zaten ya.
Motorun motorun yerini beğenmedim. Onun arkasına iter misin onu, sana zahmet.
Anahtarı da burada.
Gidebilecek miyim?
Beni ilgilendirmiyor, itersin. Debriyajına basarsan gider.
Tamam.
<laughs>
Şeyler taktik et.
Ayaklık kapanıyor bak. Heh.
Buyurun kralım, çayınız.
Ayaklığı aç. Aç iyice o ayaklığı.
Açık zaten.
Değil. Kaldır motoru dik, aç şimdi.
Özür dilerim.
Ben mi öğreteceğim bunları?
Buyurun kralım. Ben dökmedim, öyleydi zaten.
Çay.
Ben dökmedim. Aldığımda öyleydi. Bak şahitlerim var burada. <laughs>
Şunu al, gel buraya. Buraya gel. Bu tarafa geç, orayı beğenmedim ben. Bu tarafa geç.
Ee,
Çıkar bakayım üstündeki şunu bir temizle bakayım üstünden.
nasıl çıkarayım?
Şu beyaz tişörtünle bir temizle bakayım onu sen.
Yok artık. Ciddi misin?
Temizle dedi.
Dur bir dökeyim önce.
Temizle dedim. Beni ilgilendirme. Beyaz giymeseydin.
Oldu mu? Temizlendi. Üstümde bir şey var mı?
Aferin.
Yani sanki.
<laughs> Geldi mi?
<laughs>
Siz...
Lan ben bu tişörtü daha yeni ürettim.
Bir lem mi dedi o bana?
Pardon, yok demedim.
Evet.
Demedim ya.
Kralım.
Demedim öyle bir şey.
Kır...
Demedim.
Kralım da bakayım.
Kralım.
Saygılar kralım de. En, en iyi motovlog kanalı hangisi?
Saygılar kralım, hürmetler. En büyük motovlog kanalı Redline Motovlog.
Aferin. Geç otur.
Oraya mı oturuyorum? Ben buraya oturuyorum.
Oraya otur. Caner sen buraya otur.
Benim eşyalarım var orada, üstüne oturma.
Üstüne otur. Bir dakika, hayır. Üstüne otur onun. Üstüne otur.
Telefon.
Aferin.
Çıkarabilir miyim kaskımı?
Çıkaramaz.
Vizörümü açabilir miyim?
Vizörünü açabilirsin. O kadar da ne demek dünya varmış.
Oh, dünya varmış, nefes alamadım. Yok, o anlamda demedim.
Kralım varmış diyeceksin.
Kralım varmış.
Yaşasın kralım de.
Çirkin kralım.
Ya... Kalk.
Ne dedi?
Kalk dedim. Yaşasın kralım demiş.
Yaşasın kralım.
Şimdi o tişörtünde bir motorlarımı bir temizle bakalım.
Yok ya.
Şöyle bir depoyu böyle bir hadi.
Benim, benimkini değil mi?
Depoda hayır. Senin motorun yok şu an bugün burada. O motor da benim.
Bir itirazın var mı?
Oldu mu?
Yok, olmadı. Olmadı, beğenmedim de neyse, hadi otur hadi. Deniz. Sen niye gülüyorsun? Sen de git Ducati'yi temizle bakayım. Seri hadi. Hadi.
Acaba neyle
Hadi.
Bezin var mı?
temizleyebilirim acaba?
Elini, elini sür, bir şey yap. Al, peçete var şurada.
Güzelsin ha.
Tükür peçeteye. Peçeteye tükür. Tükür peçeteye. Tükür dedim.
<laughs> Yok ya, <laughs> yapmasın. Tamam tamam.
Ben kral değil miyim?
Kralsın.
Kralım de. Bak yürü. Defol. Sen niye? Sen de kalk git yanında dur hadi.
Çok güzel temizliyorsun. Biraz da şuraları. He. Şu aynaların biraz kirlenmiş, sana zahmet.
Gerçekten.
<laughs> Evet. Ya çocuklar elledi ya. Buraya gelirken çocuklar durdurdu. Şu kirli mi? Şurada bakar mısın?
Kötü oldu bu arada. Daha çok
Aranızda konuşmayın.
Sustum. Aynen.
Neden bu kadar böyle abarttı her şeyi?
Bunun rövanşı olacak.
Deniz buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Sen orada kal. Şu üç yüz altmış kamerayı al. Orada ne konuştuğunuzu sonradan izleyeceğim. Al bunu. Al bakayım şunu. He, öyle bir devir yok. Git oraya.
Yalnız video yayınlandıktan sonra izleyebilirsin.
Hiç fark etmez.
O zaman bitiyor senin hakkın.
O, o, olamaz. Ben beni ilgilendirmiyor.
Ulan Emre senin var ya ben <laughs> gel bir şeyi geç.
Hadi çocuklar, uykuya.
Bir şey mi dediniz ya?
Bunun sonrası... Yo de demedik.
Tamam gelin hadi ya. Otur. Sen oturma, sen ayakta dur biraz. Kameramı ver.
Sen bunun rövanşını göreceksin.
Şu benim. Otur şimdi, otur.
Haftaya görürsün sen. Yok sana demedim. Şey, garsonla konuşuyorsun.
Vizörümü temizler misin benim?
Ben mi?
Sen.
Yok ben.
Evet, fena fikir değil. İkiniz, ikiniz aynı anda temizleyebilirsiniz.
<laughs> Ya sana dedi.
Kalk Caner'cim. Kalk vezir.
Allah'ım yarabbim.
Ben oturarak yapayım mı?
<laughs> Ben bunu temizleyeyim bari şöyle. Oldu mu?
Hadi onu temizle hadi.
Tamam.
Hadi. Aferin aferin. Ovala ovala ovala. Oh. Yedir yedir şöyle güzelce.
Ovalıyorum ovalıyorum. Çünkü.
Ovalıyorum, ovalıyorum, çıkmıyor, çıkmıyor. Ovalıyorum, ovalıyorum, of!
Ovalıyorum, ovalıyorum.
Sonunda Türkiye ovalamadan parlatacak.
Siz çay içeceksiniz mi?
Söylersen içeriz kralım.
Sen içecek mi?
İçebilir miyim?
Ben kralınız olarak bana bir tane çay söyleyin. Siz içmeyeceksiniz ama. Ya da içmeyin ya, çay daha yeni içtim ya.
Ya benim...
Çay söyleyeceğim de o yüzden elimi kaldırdım kralım.
Ha, çay mı söyleyeceksin?
Söylemeyeyim mi? Sizin için, sizin için.
Elini kaldır... Elini kaldırırken bana niye sormadın?
Özür dilerim kralım. Hanımefendi kralımız çay istiyor da.
Bir tane çay alabilir miyim?
Biz de alabilirsek kralımın izniyle, yüksek müsaadesiyle.
Hadi hadi iç.
Üç tane. Çok teşekkür ederiz.
Bunların çayını soğuk getir ama. Soğuk iç.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bardağınızı alayım isterseniz.
Yok, bu da kalsın. Ben kralım.
Kral nasıl isterse öyle.
<laughs> Bu ne lan, pancar motoru gibi. <laughs>
Ya benim canım bir şeyler istiyor ya.
Ne gibi kralım? Ben şu yeleğimi çıkartabilir miyim? Piştim. Kaskıma izin vermiyorsun da.
Kesinlikle çıkartamazsın. Deniz? Ben peçete verir misin bana? Hayır, oradan istemiyorum. Burada tuvalet var, git tuvaletten al bana.
Hayda. <laughs>
Kalk, hareketler seri ve canlı.
Ağzımı açmadım.
Arkamdan ne diyorsun bir duymak için lütfen üç yüz altmış kamerayla gidip bana peçete getirir misin?
Eyvah eyvah. <laughs>
Hadi canım. Hadi köle, hadi. İki parça yeter bana. İki parça.
Vallahi gitti kız.
Başka şansı var mı?
Yok tabii ki. Kralım ne derse o. Haftaya bir daha çekiyoruz değil mi bu videoyu kralım?
Şu an yani şu an kararlar bana ait.
Çekeriz çekeriz.
Bakarız.
İntikam.
Yani canım.
<laughs> Yalnız haftaya kim kral çıkacak onu da bir düşün bence görevler verirken.
Vallahi gene ben kral çıkabilirim. Yani şu an sen, sen kralına akıl mı veriyorsun?
Ya ama ben de çıkabilirim. O yüzden biraz inisiyatifli olmanı tavsiye ederim kralım. Yok yok, sadece tavsiye canım.
Münasebet.
Ben gerçekten Emre'nin dediklerini yapmaktan bıktım. Yok otur, yok kalk, yok şunu oraya çek, yok bunu sil. Çay içerken bile neden ondan izin alıyoruz? Çok güzel olmuş. Of. İçeriye de bununla gireceğim. Laf yaparlarsa Emre ağzına sıçayım. Önce şuradan alayım ve kaçayım. Bir parça dedi, üç parça alsam nasıl laf yapacak? Beş parça falan aldım yani. Ama iyi ki kimse yok. <laughs> Çok utanıyorum.
Kralım Deniz geliyor. Veziriniz geldi.
Kralım.
Ver şunu. Şunu ver. Otur. Şunu şöyle koyayım.
<laughs> Tuvalet kağıdı.
E bu peçeteler buradakiyle aynı.
Hakikaten ha. <laughs> Tuvalet kağıdı da aynı.
Sen bunu başka masadan falan mı aldın geldin yoksa?
İzleyelim. Oynat bakalım.
Şuradan alayım ve kaçayım.
Neyse hadi.
Ben bir şey yapmadım.
Neyse al bunları al. Gözyaşlarını silersin.
<laughs>
Caner sen çok güldün bu arada sen.
Yok.
Şurada büfe var bir tane.
Evet.
Oradan bana hadi bir nikotin al gel bak. Hadi.
Nikotin.
Heh.
Tamam alayım. Verin para alayım.
Market. Peki.
Bunlar soğuk çaylar.
Tamam.
Çayımı içebilir miyim kralım? Soğumasın.
Çevirirsin.
Teşekkür ederim. Pipet var mıydı?
Evet. Ha?
<laughs> Yok yok şaka yap.
Bu da soğuk çay.
Ben bunu nasıl içeceğim?
Afiyet olsun.
Kaskımı çıkartmam lazım.
Teşekkür ederiz. Sen para istedin değil mi? Şu benim bir lirayı bütünlesene bir altı yüz lira olarak.
Nasıl yani ya?
bir lirayı altı yüz lira yap.
O nasıl olacak?
Çıkar kardeşim cebindeki paraları.
<laughs> beş yüz doksan dokuz lira para mı vereceğim bana?
Hayır, sen bana altı yüz T L vereceksin. bir lirayı bütünlüyorsun.
O nasıl bir şey <laughs> anlamadım ki ben.
Bozuk para istemiyorum. Ben kağıt para istiyorum. Sana bir lira, bir lira veriyorum.
Nakit yok yanımda fazla.
altı yüz istiyorum senden.
Nakit fazla yok yanımda.
Çıkar dedim.
Fazla yok gerçekten, bak cebim boş.
Beni hiç ilgilendirmiyor kardeşim. Çıkar parayı, çıkar.
Vallahi yok, billahi yok.
Alayım bütün parayı. altı yüz, şu bir lirayı bana altı yüz lira yap ya. Çok basit bir şey istiyorum senden.
Ama video bitince geri alacağım değil mi?
Ya video bitmeden harcarsam o parayı bilemem artık. Oh. Sen para istemiştin sigara için benden değil mi? Şuradan bana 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 bir Marlboro'yu çalıp gelir misin?
Ulan sen var ya, haftaya görürsün sen. Haftaya görüşürüz.
Sen hala burada mısın?
Allah'ım yarabbim ya. Senin sigarana da, krallığına da başlayacağım şimdi ya.
Şu sigarayı alsın gelsin. Ondan sonra güzel planlarım var sizin için. Öyle sinsi sinsi bakma.
Benim önceden öğrenme şansım var mı kralım?
Yok. Hatta sana söylemeyeceğim. Direkt onun kulağına söyleyeceğim. Niye böyle bir ayrım yapayım ki yani?
Ayrım değil yani.
Yani mi? Kralım.
Kralım özür dilerim.
Sen bu videonun part ikisinde göreceksin arkadaş. Selamünaleyküm hayırlı işler. Marlboro H var mı? Temassız. Kolay gelsin hayırlı işler.
Bugün kralım. Yarın ne olacağı belli olmaz.
Hı hı.
Böyle sinirli sinirli bakma.
Nasıl ne stili bakmıyorum.
Gülme. Burada ben saygı gülebilirim yani. Sana ne oluyor?
Tamam.
Şöyle bir git dolaş ya hadi. Kalk.
Şöyle şuraya git karşıya. Tam ortama benim.
Tamam.
Çok uzaklaşma.
Tamam.
Oradan bana böyle kalp yap bakayım.
Böyle mi?
Evet. Koş.
<laughs> Araba geçiyor bir dakika.
Koş. Neden mi? Yürü git. Dur orada dur. Gelebilirsin. <laughs> Dur dikkat et. Beğenmedim. Al şunu. Git. Caner'i karşıla şurada.
Tamam.
Git. Beraber git.
Tamam.
Hadi.
Allah Allah abi. Seri diyor. Sanki götümde motor var.
Ne oldu? Senden ne istedi?
Seni karşılamamı istedi.
<laughs> O zaman sen götür sigarasını.
Ama senden istedi.
Ben diyorum ekstra bir şey mi istedi acaba? Dedim yeter artık yani, gün bitsin.
<laughs>
Video gereğinden fazla uzamaya başladı.
Tam elime yerleştirelim. Tamam.
<laughs> Oturabilir miyim kralım?
Sen otur kardeşim. Pardon kölem.
Köle yok, vezir diyorduk. Başta öyle anlaştık.
Tamam vezir.
Tamam.
Sen bir daha git ya şuraya. Şunu da al bu sefer. Yürü git.
Bu sefer ne yapayım?
Git ne yapmak istiyorsan yap. Hadi. Koş. Seri biraz. Elini belinden çek. Kralım var karşında.
<laughs>
Çok sıcak bastı, terledim.
Demin de öyle zevkine beni buraya kadar getirtti. Git dedi bana dedi kalp yap dedi. Yaptım. Şimdi de diyor ki git dolaş. Ben gerçekten bağırışıyorlar. Acaba gitsem kızar mı?
Yanına gelmemi söyledi.
yüz altmışı al. Geri git. Bir dakika nasıl? Ben yürüyüşünü beğenmedim.
Kamera mı gezdiriyoruz burada? Buyurun.
Arka arkaya bana doğru gelin ama aynı hizada ol.
<laughs> Bu ne? Araba çarpar.
Tamam hadi git.
Gel. <laughs> Arka arka dedi böyle.
Arka. Arka.
Arka arka.
Aa!
Çabuk araba gelmeden.
Tamam önünüzü dönün.
Tamam dön dön, kaldırım var ama.
Beğendim, güzel.
<laughs>
Ver şunu. Ver. Karnım acıktı sanki ya.
Ee?
Vezirim şu garson arkadaşa bir ekmek peynir sorar mısın?
Ne döverler beni. <laughs> Dalga geçerler.
Benim canım ekmek peynir istiyor kardeşim. Ekmek peynir yiyeceğim.
Hayda. Kaskımı çıkarayım da gideyim o zaman.
Yürü. Kaskını falan çıkarmıyorsun.
Pardon, bakar mısınız? Nasıl sorayım ben şimdi buna ya?
Canım ekmek peynir istemiş olamaz.
Kralımız peynir ekmek istiyor da karnı acıkmış. Var mı acaba sizde?
Köyde yaşamıyoruz.
<laughs> Doğru, haklısınız. Tamam, çok teşekkür ederim, sağ olun. Çok güzel kapak koydu sana.
Ya bir soru sorup geleceksin ya alt üstü ya.
Kralım. Garson hanımefendi şunu iletti. Köyde yaşamıyoruz dedi. Burada bulamazsınız dedi.
Benim şehrim köyümle bir sene olacak.
Haklısınız kralım.
Haklıyım. Neyim?
Haklısınız.
Bir daha söyle, çok güzel söyle.
Haklısınız kralım.
Haklısınız kralım yap böyle.
Kralım.
Ha? Evet, kral olduğumu hissedeyim birazcık.
Sen gör. Video bitmek üzere.
Neyse. Ne dedi bu?
Bir şey demedim.
Bana onun ne dediğini sen söyleyeceksin.
<laughs> Bu video elbet bitecek dedim.
Ha, bitsin kardeşim. Bu paralarım benden, unutma.
<laughs> Bitince görüşeceğiz.
Benim biraz karnım böyle çaydan dolayı ağrıdı.
<laughs> Sandviç tost falan yaptıralım. O vardır illaki.
Sana sana fikrini soran oldu mu?
Yok hayır.
Yok. Özdilek var bak ta şey.
Tamam biliyorum.
Oraya git bana bir tane soda al bakayım hadi. Deniz'i de al beraber gidelim.
Soda. Soda burada vardır söyleyelim. Büfede de vardır.
Köyde değiliz. Ben elit yerden istiyorum.
<laughs> Sanki orada farklı satıyorlar.
Hayır, ben oradan istiyorum. Fişini de bana getiriyorsun. Bakacağım kaç para K D V çıkmış. Sen ne kaş göz yapıyorsun? Hadi.
Şaka yaptığını söyle lütfen.
Hazırlanın. Hadi. Hadi. Hadi oturuyorsunuz da.
Bir şey sorabilir miyim?
Soramazsın. Hadi.
Bir sorsun lütfen. Çok merak ettim. Çok merak ettim.
Sor.
Neden buradaki sodayı içmiyorsun da Özdilek'tekini içiyorsun?
Zevk benim değil mi? Kralım de.
Haklısınız kralım.
Haklısınız kralım.
Ben kalktım bile.
Hadi. Sen üç yüz altmışı alıyorsun.
Hayda.
Alıyorsun.
Aldık.
Hadi defol. Canım bir şeyler isterse ararım belki, bilmiyorum.
<laughs>
beş dakikanız var.
beş dakika mı?
Beş dakika mı?
Trafik var. Tamam tamam. Bir şey demedim tamam.
Trafik.
Hadi hadi hala duruyoruz.
Tamam. Hadi atla gidiyorsun. <laughs> Yalnız bunun intikamı fena olacak. Gör bak ona neler yapacağım. Part ikide eğer sen seçilirsen sen de yap. <laughs> Bunun intikamını alalım.
Tamam. Birlik olalım.
Aynen aynen.
Olalım.
Aynen.
Birbirimize oynamayalım. <laughs>
İkimiz bir, o tek. Ben olursam sana öyle zor şeyler yaptırmayacağım. Sen de bana yaptırma, olur mu?
Tamam, anlaştık.
Kıçımın kralı.
Birlik olduk. Ne yürüyeceğiz?
Şuradan girivereyim ben ya. O iyi, fazla insan da yok. <laughs> Sade soda mı istemişti o? Kralımız. Kıçımın kralı.
Sadece so sadece soda dedi. Başka hiçbir şey söylemedi.
Çamaşır sodası alalım mı? Çünkü sadece soda dedi.
<laughs> Ya hayır, olmaz öyle bir şey. Ondan sonra olacakları biz çekeceğiz yani.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Bir tane sade soda alalım geçelim ya. Bir de der mi meyveli istemiştim ben.
Bir daha gönderecek bizi.
Herhalde meşrubatlar şurada ileride. Şu tarafa doğru gidelim biz.
Gidelim bakalım.
Ya çamaşır sodası alalım geçelim ya. Boş ver.
Tamam ya.
<laughs>
Hadi. İzler sonra senin söylediğini görür. Ben yapmayalım dedim.
Biz videonun kapanışını burada yapalım bence. Sodalar burada.
Ama o yok.
Soda değil.
Aynen öyle.
Oğlum kocaman özdilek nereden bulacağım?
Nerede sodalar ya? Bulamadım ben.
Bilmiyorum. Burada bir tane daha dolap var, ona bakacağım.
Bence sade al geç ya. Sade alalım. Aynen. Gel çıkalım.
Evet.
Aha bizi arıyor.
Tamam, geliyoruz.
Buyurun kralım, geliyoruz.
Nereye geliyorsun?
Yanınıza geliyoruz. Kralım, şatoya geliyoruz.
Aldınız mı benim sodamı?
Aldım aldım. Sade soda değil mi?
Hayır, meyveli soda.
<laughs> Tamam, meyveli soda. Neli?
Bilmiyorum, senin zevkine bırakıyorum artık meyveli sodayı.
Tamam tamam. Ben sana güzel bir meyveli soda getireceğim. Geliyorum.
Okey. Bir, bir intense çikolata al bana.
Intense çikolata.
Midesi ağrıyordu hani bunun.
Şimdi benim de canım çekti ya. Tamam kralım, getiriyorum.
Tamam, hadi seri. Bak çok çok bekle.
Hem diyor midem ağrıyor, diyor yok diyor meyveli.
Tamam, hemen geliyoruz, hemen geliyoruz. Görüşmek üzere. Kralım saygılar, sevgiler, hürmetler. Al elmalı bir tane, çıkalım şuradan ya. Terledim ben. <laughs> Koy bunda dursun, bir şey olmaz. Çikolata istedi. Intense. Hadi kaçalım hadi. Kasa nerede? Şöyle kimsenin olmadığı bir kasa yok mu? Rezil olmayalım daha fazla. <laughs> Sırf şunlar için çektiğimiz çileye bak. Ama şöyle yapacağız. Şimdi ona bir taneyi vereceğiz. Sonra demesin siz niye kendinizi aldınız? Biz burada motorun başında yiyelim kendi çikolatalarımızı.
Kesinlikle evet.
Bir tanesini götürelim ona.
Bence de.
Çabuk ye de o görmesin. Hemen gidelim, fazla bekletmeyelim.
Fazla çabuk yiyemem bunu.
Keşke eşek bir şey de alsaydık ya. Kuru kuru yiyoruz şimdi. <laughs> beş dakika oldu mu? Bence olmamıştır. <laughs> Beyefendinin brownie'si burada. <laughs> Özel sipariş. Bakkaldan da istemiyor. Özdilek'ten. Haspam.
Emre'nin işlerini yapmaktan hava karardı.
<laughs> Harbiden ha, videoya girdiğimizde hava aydınlıktı. Hava karardı değil mi? <laughs> Bu niye duruyor yeşilde? Al kırmızı yandı, şimdi geçer bu. Ha geçiyor kırmızı. <laughs> Yok artık ya. <laughs> Komedi gibi komedi.
Abi ne oluyor?
Bu çok yanlış anlamış trafik kurallarını.
Peşime de geçiyor, ben anlamadım.
Bizi buluyor böyleleri ya. Kralım çok yaşa. Kralımız buyurun.
Şuraya koyar mısın?
Yani o kadar çömdüm, eğildim.
Şuraya koyar mısın? Hala konuşuyorsun.
Hak etmiyor, hak etmiyor.
Ben öyle bir şey demedim.
Bence yeter. Bitirelim mi bugünü?
Yeter mi bu kadar?
Hadi videonun kapanışını sen yap.
Yapayım mı?
Bence hak ediyorsun.
Şimdi krallık olarak kaç saniyem kaldı? <laughs>
Yaklaşık bir altmış saniyem var. Hadi.
Peki ya sonra? Kral olarak şunu istiyorum. Parayı benden geri almayacağına dair söz vereceksin.
Böyle bir şey konuşmadık biz. Hesapta yoktu.
Şu an ortalama kırk saniye falan daha var.
Evet.
Söz verir misin kralına?
Duymadım.
Söz.
Bir daha söz kralım.
Söz, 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 söz.
Söz kralım.
Söz. Ulan sen var ya. Haftaya görürsün ama biliyorsun değil mi? <laughs> Arkadaşlar biz çok eğlendik. Umarım sizler de bizimle birlikte eğlenmişsinizdir.
Can güvenliğim yok benim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Motokeyf, Redline Motovlog ve Deniz'in katkılarıyla oluştu bu video. Hadi Deniz, <laughs> kamerayı sen kapat.
Bak.
Arkadaşlar başıma bir şey gelirse sorumlusu bunlar. <laughs> Ben şahsen çok eğlendim. <laughs>
Allah Allah.
Ya Allah ya.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in.